Renk şoku kültürü kaybolamaz. Bilgimiz ve bilgeliğimiz değerlidir. Bizi sadece dünyanın gizli bir köşesinde bulabilirsiniz. Ama şimdi sadece birkaç kalaş kaldı. Eğer biz de dönüşürsek geriye hiçbir şey kalmayacak.
Köprü, Kalaş Vadisi'nden dünyayı birbirine bağlıyor. Genellikle Taliban saldırılarından en çok etkilenenler bunlar. Bu yol gerçekten ürkütücü. Ne yazık ki dünyanın en tehlikelilerinden biri. Umarım buna değer, değil mi? Aman tanrım, bakmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum.
Geleneklerimizi yaşatmak için kimse sakat bırakılmayacak. Nasıl hayatta kalabiliriz?
Taliban bir kişiyi başını keserek öldürdü ve 600'den fazla keçi çaldı.
AK-47. Değil mi? Yarı otomatik.
Yarı otomatik. Otomatik ve yarı otomatik.
Tamam. Tamam. Bu macera her zamankinden biraz farklı başlıyor. Bazı ekstra önlemlerle. Çünkü Zakir bizi Pakistan'ın en uzak bölgelerinden birine, kuzeyde Afganistan sınırına doğru götürüyor. Son yıllarda Taliban'ın yakınlardaki tüm yerli kabileleri zorla din değiştirmeye mecbur bıraktığı bir bölge. Bir tanesi hariç. Kailash kabilesi, Taliban'a karşı direnen ve saklanan, toprak bilgisinden yararlanan bir kabile. Kendi kültürlerini ve geleneklerini koruyarak direniyorlar ve biz de onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Bu sefer kolay olmayacak ama amaç aynı. Onlar için mutluluğun ne anlama geldiğini anlamak. Kalaş, bu isim mistik bir şey gibi yankılanıyor. Onlar izole yaşıyorlar, Pakistan'ın uzak dağlık bir bölgesinde, Afganistan sınırında. Kışın bu vadiler ulaşılmaz hale gelir. Karla kaplı Kalaş'ı dünyadan aylarca izole eder ve burada zaman durmuş gibi görünse de tek ve son animist topluluk olarak yaşıyorlar. Artık Taliban gibi bölgedeki aşırı gruplar tarafından kuşatılmış durumdalar ve Allah'ın düşmanları olarak adlandırılıyorlar. Kalaş'ın doğaya ve mevsimlere özellikle bağlı olan çok sayıda tanrı ve ruhlara inancı maalesef onları zulüm hedefi yapıyor. Çünkü kültürleri aşırı grupların dayatmaya çalıştığı dini düzene tehdit olarak görülüyor. Yüzyıllar boyunca Kalaş defalarca saldırıya uğramış ve zorla din değiştirmeye zorlanmıştır. Bugün birkaç bin kişi olarak kalmışlar. Çitral Vadisi'nin sert vadilerinde saklanıyorlar. Dağlar onları saldırılardan koruyan bir kalkan gibi işlev görüyor. Ancak tam anlamıyla korumuyor. Taliban baskınları sürekli bir tehdit olmaya devam ediyor ve Kalaş kadınları özellikle hedef kaçırılıyor, zorla din değiştirtiliyor ve İslami evliliklere zorlanıyor. Taliban güçlerine karşı bu amansız kültürel hayatta kalma mücadelesi Kalaş tarihinin ayrılmaz bir parçasıdır. Kalaş olmak direnmek demektir.
Edelim. Yol, hayatın geçilmez kurallara göre aktığı uzak köylerden geçiyor. Burada Kur'an kanundur ve pazarın tozlu sokaklarında neredeyse sadece erkekleri görüyorum. Çok az sayıda kadın ise tamamen burkalarla kapalı, gözlerini bile göstermiyorlar. Neden? Burada sadece erkekler mi var?
Kadınlar evde, aileye bakmakla meşgul.
Alışveriş yapmak isteyen kadınlar başka bir sokağa gidebilir. Orada sadece kadınlara özel bir mağaza var. Dükkan sahipleri de kadın ama genellikle dışarı çıkmazlar. Sadece erkekler mal veya giysi satın almak için dışarı çıkabilir. Kadınlarımızı değerli mücevherler gibi koruyoruz.
Yolculuğumuzu onlarca kontrol noktası yavaşlatıyor. Her seferinde gerilim daha da artıyor gibi görünüyor. Bizi kontrol ediyorlar, belgelerimizi soruyorlar ama gözlerinde endişe görüyorum. Sanki şunu düşünüyorlar. İki batılı burada ne yapıyor? Biz normal turistler değiliz. Bunu biliyorlar. Ancak onlara göre Taliban için değerli bir fidye olabiliriz. Her raporumuzu verdiğimizde hem rahatlama hem de korku hissediyorum. Yola devam ediyoruz. Baş döndüren vadiler ve keskin kenarlardan geçen kıvrımlı bir toprak yola. Sürücümüz sanki bizi acı çekmek istiyormuş gibi kenardan gidiyor. Ama hiç korkmuyorum. Aman Tanrım. Bakmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Gerçekten umarım buna değecektir, değil mi? Aman Tanrım. İnanılmaz bir trafik var. Ve bu yol gerçekten, gerçekten korkutucu. Ne yazık ki dünyanın en tehlikeli yollarından biri. Bu yollar neredeyse bir geçiş ayini gibi görünüyor. Onları aşabilenler sadece bu vadilerde var olan bir dünyaya adım atar. Bu kontrol noktasında durmak zorunda kaldık.
Ci siamo dovuti fermare in questo checkpoint. In realtà lungo il tragitto ce ne sono tantissimi in cui l'esercito pakistano controlla chi passa, chi entra, chi esce, ma soprattutto in questo checkpoint.
Aslında rota boyunca pek çok noktada var. Burada Pakistan ordusu kimin geçiş yaptığını, kimin girip çıktığını kontrol ediyor. Ancak özellikle bu kontrol noktası, bu köprü Kalaş Vadisi'nden ve dolayısıyla Kalaş kabilesinden dünyaya bağlanıyor.
Questo ponte unisce il mondo dalla Valle del Kalash, quindi dalla tribù dei Kalash, che spesso sono quelli più a rischio dagli attacchi dei talebani.
Ve çoğunlukla Taliban saldırılarından en çok zarar görebilecek olanlar onlar. Aslında son günlerde saldırılar oldu ve bu yüzden köprü kapatıldı.
Infatti negli ultimi giorni ci sono stati degli attacchi e per questo questo ponte era stato chiuso.
Şimdi biraz bekleyeceğiz.
Quindi adesso aspettiamo un attimo, saliamo sulla macchina per vedere se ci lasciano passare, ma dovrebbe essere tutto ok.
Arabaya binip geçmemize izin verip vermeyeceklerini göreceğiz ama her şey yolunda olmalı. Askerler bizi uyarıyor. Birkaç gün önce Taliban polisle çatıştı. Bu kontrol noktası tehlikeyi uzak tutan ince bir çizgi ama sürekli bir tehdit. Bu sefer tam olarak kolay olmadı ama başardık.
Questa volta non è stata proprio una passeggiata di piacere, ma ce l'abbiamo fatta.
Kalaş köyüne vardık.
Siamo arrivati nel villaggio dei Kalash.
Ve işte orada bu Alp cennetinde yerleşmiş Kalaş Kalesi. Asırlık tarih ve değişmemiş gelenekleri koruyan bu vadilerin görkemli zirveleri arasında. Büyük İskender'in savaşçılarından geldikleri söyleniyor. Doğru olsun ya da olmasın, bu hikayeyi daha da efsanevi kılıyor. Taş evleri dağlara tutunmuş kartal yuvaları gibi görünüyor.
Le case dei Kalash riflettono il loro rispetto e la loro profonda connessione con la natura.
Kalaş evleri doğaya olan saygılarını ve derin bağlantılarını yansıtıyor. Aslında bakarsanız bu evler el yapımı.
Infatti, se vedete, queste case sono fatte a mano.
Evlerin çerçeveleri vadinin ağaçlarından elde edilen ahşapla yapılmış.
Lo scheletro delle case è in legno, il legno degli alberi della valle, il tetto e il tetto è la cosa più interessante perché il tetto è di terra, la terra che è però un isolante termico naturale perfetto, riesce a proteggere anche quando qui l'inverno si arriva a meno 10 gradi.
Taşlar ve çatı en ilginç kısımlar çünkü çatı topraktan yapılmış. Vadinin toprağı ki bu doğal bir termal yalıtkan burada kışın sıfırın altında 10 dereceye kadar düştüğünde bile koruyabiliyor. Belki bu Kalaş kadınlarının güzel geleneksel kıyafetlerinden veya hoş karşılayışlarından dolayıdır. Ama buraya gelirken yaşadığımız zorlu yolculuktan sonra dünya nihayet renklerini geri kazanmış gibi hissediyoruz. Burada kadınlar sadece topluluğun bir parçası değil, ruhu, özgür, gururlu, neredeyse asaletli. Köy için en önemli kararları alarak bir tür anaerkillik temsil ediyorlar. Eşlerini seçme özgürlüğüne sahipler ve sosyal damga olmadan boşanma talebinde bulunabiliyorlar. Pakistan'ın çoğu ile çarpıcı bir zıtlık. Çünkü orada kadın hakları hala çok sınırlı.
È incredibile, l'atmosfera è totalmente diversa da tutti i villaggi che abbiamo attraversato per arrivare fino a qui.
İnanılmaz. Atmosfer buraya gelene kadar geçtiğimiz tüm köylerden tamamen farklı.
E infatti è impossibile non notare che fino adesso abbiamo incontrato soltanto donne nel villaggio.
Aslında şimdiye kadar köyde sadece kadınlarla karşılaştık. Harikalar, geleneksel kıyafetleri piran, siyah yün giysiler, renkli boncuklar ve geometrik şekillerle süslenmiş.
Sono meravigliose, vestite con i loro abiti tradizionali di Piran. Sono abiti neri di lana che però sono decorati da perline e forme geometriche coloratissime. E poi però c'è il dettaglio principale, l'accessorio più importante degli abiti tradizionali delle donne, che è lo shushu, che è il copricapo che indossano sempre.
Ve sonra ana detay var. Geleneksel kadın kıyafetlerinin en önemli aksesuarı, her zaman giydikleri şuşut, başlık. Ama burada bir kalaş erkeği olmak ne anlama geliyor? Bu nazik görünümlü bey bana anlatıyor.
KALASH मर्द जो है ये कोई लकड़ी लेते
Kalaş'ta erkek olmak bir gurur kaynağıdır. Hepimiz eşitiz. Bazıları odun toplar, diğerleri keçi yetiştirir.
बकरी के पीछे जाते, कोई इस तरह कम करते हैं ना।
Hepimiz topluluğu desteklemeye çalışıyoruz.
खेती बाड़ी में ये बहुत ही इस तरह कम के वो नहीं है ना, हाँ नहीं कर सकते, इस तरह कम नहीं कर सकते,
Kadınlar çiftçilik veya diğer işleri yapabilirler. Onların belirli bir rolü yoktur. Seçim yapmakta özgürler. Ama genelde biz ağır işleri tercih ederiz, onlar ise daha zihinsel görevleri üstlenirler.
ये भारी काम नहीं कर सकते, इस तरह वो नहीं जा सकते। इस वजह से इसको आसान आसान काम देते हैं ना, कम खुद करते हैं, हम लोग नहीं देते वो।
Bu yüzden genellikle en önemli kararları kadınlar alır. Onlara güveniyoruz.
हाँ, खेती बाड़ी वो भी खुद करते, कोई इस तरह ज़रूरी नहीं है।
Ayrıca iyi çiftçi oldukları da unutulmamalı. Emin olun, burada kadınlar saygı kazanır.
हाँ।
Come avete visto, gli uomini si vestono in maniera molto più sobria rispetto alle donne.
Fark ettiniz mi? Erkekler kadınlara kıyasla çok daha sade giyinir. Klasik Pakistanlı gömleği olan kameez ve şapka giyiyorlar.
Hanno la classica camicia pakistana che si chiama kameez e il cappello. Il copricapo si chiama pakol, che è tipico delle zone montane del Pakistan.
Başlarındaki aksesuar Pakistan'ın dağlık bölgelerine özgü olan pakol şapkasıdır.
Ancak köye herkes kabul edilmez. Jasmine sayesinde buraya girebildik. Kendisi kültürünü korumak ve paylaşmak için güçlü bir arzuya sahip genç bir Kalaş kadını. Ve sadece 16 yaşında olmasına rağmen çok girişken. Bizi evlerinde ağırlamaları için annesini ikna eden oydu. Çünkü dünyasına bir pencere açmak ve yok olma tehlikesiyle neyin karşı karşıya olduğunu herkese göstermek için bizde bir fırsat görüyor. Eve girdiğimizde Jasmine'in annesi kahvaltı hazırlıyor. Bu an neredeyse kutsal, çok önemli bir an. Onlar için kahvaltının en önemli öğün olduğunu söylüyorlar. Az ama sağlıklı ve basit malzemelerle besleniyorlar. Ve bu malzemeler onların uzun ömrünün sırrıymış. Bu özel anları belgelemekten onur duyuyorum.
In passato si pensava che la longevità dei Kalash fosse soltanto una leggenda, mentre in realtà adesso la scienza supporta il loro stile di vita.
Geçmişte Kalaş, uzun ömürlülüğü sadece bir efsane olarak düşünülüyordu. Ama şimdi bilim yaşam biçimlerini destekliyor.
Uno
Kalaş'ın daha uzun yaşamalarını sağlayan unsurlardan biri de
i Kalash più longevi sono proprio le noci.
cevizdir.
Le noci vengono usate durante ogni pasto, prima, a stomaco vuoto, e anche come olio per cucinare e anche come condimento.
Ceviz her öğünde önce aç karnına, daha sonra yemek yağı ve sos olarak kullanılır.
Loro li mangiano sempre perché penso che veramente sia il loro segreto per una e sana.
Her zaman tüketirler çünkü gerçekten uzun ve sağlıklı yaşamalarının sırrı olduğuna inanıyorum.
Con questo farà del pane e del chai.
Bununla ekmek ve çay yapacak.
Il loro chai è totalmente diverso da quello che viene fatto, che viene preparato in Pakistan.
Çay ise Pakistan'da hazırlanan çaydan tamamen farklı.
Loro lo condiscono con le noci.
Bunu cevizle tatlandırıyorlar.
Eskiden çok ceviz yerdik. Burada çok boldu. Atalarımız çoğunlukla peynir, ev yapımı sade yağ ve ceviz yerdi. Bu yüzden daha uzun yaşarlardı. Şimdi ise burada bile katkı maddeli endüstriyel ürünler geldi. Gerçekten de zayıf düştük. Hasta oluyoruz. Eskiden insanlar çok daha uzun yaşardı. Kolayca 120 veya 150 yaşına ulaşıyorlardı. Şimdi çabucak 70 yaşında ölüyoruz.
Anne yiyeceklerden bahsederken beni çok etkileyen bir hikaye anlatıveriyor. Sadece bir ipucu veriyor, sonra konu hemen değişiyor ama o kırılgan an burada dengelerinin ne kadar hassas olduğunu anlamamı sağlıyor.
Maalesef her şey değişiyor. Atalarımız geniş topraklara ve çok sayıda hayvana sahipti. Ama şimdi onlar hayvanlara bakmak için dışarı çıkmaya korkuyor. Korkuyorlar çünkü köyden çıkarsanız geri dönmeyebilirsiniz. Yakın zamanda iki kez oldu. Bir keresinde Taliban bir adamımızın başını kesti ve 600'den fazla keçi çaldı.
Başka bir sefer öldürdüler ve 500 ile 700 arasında keçi çalmak için katlettiler. Bu yüzden hayvanlara bakmaktan bile korkuyoruz.
Cevizli ekmek yaparken gösterdikleri özeni ve sevgiyi görmek büyüleyici ki bence çok lezzetli olacak. Ancak en ilginç olanı tipik Kalaş fırınını gözlemlemek. Bu dikdörtgen soba ısıyı yayıyor ve üst kısmı ısınıyor. Böylece bir nevi ızgara oluyor ve işte o ızgarada geleneksel ekmeklerini pişiriyorlar. Mükemmel bir pişirme elde etmek için. Son dakikalarda kadın ekmeği fırının içine yerleştirdi ve tabii ki üzeri külle kaplandı. Ama bu bir sorun değil. Aslında bunu bilerek yapıyorlar çünkü onlara göre kül güçlü bir antibakteriyel. Bu yüzden ekmeğin üstünde bir katman kül bırakıyorlar. Bu da ona belirli bir lezzet katıyor. İyi mi?
Güzel.
Evet. Bu onların uzun ömür sırlarından biri.
Questo è uno dei loro segreti della longevità. In realtà sono tutti metodi molto semplici.
Aslında hepsi çok basit yöntemler. Örneğin, kadın şimdi kurutulmuş kayısıları yeniden sulandırıyor ve kayısı suyu yapacak.
Per esempio, la signora adesso sta reidratando delle albicocche secche, con le quali farà un succo, il succo di albicocche.
Bu uzun ve sağlıklı yaşam için bir diğer hileleri.
Questo è un altro dei loro trucchi per una vita lunga e sana. Very good.
Çok iyi, çok iyi.
Very good. In realtà non è neanche pronto, ha solo semplicemente messo in ammollo le albicocche, ma è già buonissimo.
Aslında henüz hazır değil bile. Sadece kayısıları ıslattı. Ama bu bile çok lezzetli. Çok iyi.
Buona Molto.
Çok iyi.
<laughs>
Gerçekten lezzetli.
Molto saporito perché all'interno nell'impasto c'è abbondante sale, che è un altro degli ingredienti per l'elisir di lunga vita che in realtà è davanti a me.
Çok lezzetli. Çünkü hamurda bol miktarda tuz var ve bu önümde duran uzun yaşam iksirinin bir diğer malzemesi.
Pane con noci, quindi olio di noci, noci, sale per i sali minerali e tutte le proprietà benefiche delle albicocche che vengono bevute come succo ogni mattina.
Cevizli gibi görünüyor. Ceviz yağı, ceviz, mineraller için tuz ve her sabah meyve suyu gibi tüketilen kayısıların tüm faydalı özellikleri.
Questo è l'elisir di lunga vita dei Kalash.
İşte Kalaşa'nın uzun yaşam iksiri bu.
È buonissimo perché è come se fosse acqua aromatizzata, non è un vero succo.
Gerçekten lezzetli çünkü aromalı su gibi. Gerçek bir meyve suyu değil.
Sono le albicocche che vengono ammorbite dall'acqua e poi tutti vengono sfilacciate.
Suda çok yumuşak hale gelen kayısılar ve sonra kayısı aromalı suya dönüşüyor.
È un'acqua all'aroma di albicocca, beh, squisita.
Çok lezzetli.
Kahvaltıdan sonra nesiller boyu anne kız arasında aktarılmış bir ritüeli izleme şansına sahip oluyorum. Burada saç yıkamak sadece kişisel bakım değil, derin bir sembolik tören. Nehir suyu, saf ve taze, tanrılardan bir hediye olarak kabul edilir ve bu sularda saç yıkamak, doğayla hayatın her yönünü yöneten tanrılar arasındaki bir bağlantı ritüeli. Bu vadide zaman, doğanın ve insanın ritimlerine saygı göstererek genişliyor gibi. Yasmin bizi öğleden sonraları nakış yaptığı evinin arka tarafındaki huzurlu köşesine davet ediyor ve ben onun kabilesi hakkında daha fazla şey öğrenme fırsatını değerlendiriyorum.
Kalaş kültürü kaybolmamalı. Bilgimiz ve bilgeliğimiz değerlidir. Geleneklerimiz, geçmişi ve bugünü açıklayan yüzyılların koruyucusudur. Bizi dünyanın bu gizli köşesinde bulabilirsiniz. Geçmiş yıllarda Taliban birçok Kalaş'ı öldürdü. Ama şimdi halkımız daha güvende. Şu anda bize saldıracak olsalar, askeri birlikler gelip bizi savunurdu. Ancak buna rağmen kültürümüz yok oluyor çünkü bizi İslam'a dönmeye zorluyorlar. Ne yapabiliriz? Her Kalaş'ın kendi iradesi vardır. Kendimizi zorlayamayız. Herkes kendi kalbini dinlemeli. Biri özgürce İslam'a geçmek isterse kabul ederim. Ama biri Kalaş kültürünü savunmak isterse bizi zorlayamazlar. Artık çok az Kalaş kaldı. Eğer burada gördüğünüz birkaç kişi bile dönerse elimizde hiçbir şey kalmayacak. Kimse geleneklerimizi yaşatamaz. Nasıl hayatta kalabiliriz? Bizi ne mutlu eder biliyor musunuz? Her mevsim seremonilerimizi özgürce kutlayabilmek. Elimizde mutluluğumuz için kalan tek şey bu.
Jasmine kültürünü her ne pahasına olursa olsun korumakta kararlı ve genç yaşına rağmen bu durumun hayatının misyonu olacağının farkında. Bu misyonu annesiyle derinden paylaşıyor.
Kalaş kadınlarını korumaya ve geleneklerimizi savunmaya adandım. Onlara klanımızın hayatta kalması için ihtiyacımız var. Azız ama güçlü olmalıyız. Kimse bize savaşmadan bir şey vermez. Onlara kültürümüzün önemini öğretiyorum ki çocuklara aktarabilsinler. Göz ardı ediliyor olsak da direnmeye devam ediyoruz. Her yeni kadın katıldığında atalarımdan öğrendiklerimi paylaşıyorum. Hepimizi temsil ediyorum ve bu sorumluluğu hissediyorum. Geleceğimiz bugün savunduklarımıza bağlı. İnsanlarımızın büyümesini ve unutulmasını istemiyorum. Zarar vermek istemiyoruz.
Kalaş kabilesi için mutluluğun ne anlama geldiğini anlamak için çok uzaklardan buraya geldim. Bana bu güzel vadide mutluluğun ne olduğunu anlamamda yardımcı olabilir misiniz?
Kültürümüzü korumak bana güç veriyor.
Ve mutluluk. Halkımın sesi olmak büyük bir gurur. Kalaş kadınlarının eğitimi ve refahı için mücadele ediyorum. Onlara daha iyi fırsatlar sunmak için elimden geleni yapıyorum. Eğitimi seviyorum. Fakat ben pek fırsat bulamadım. Onların dünyada güçlü ve bilinçli olmalarını istiyorum. Hayatın onlara getirdikleriyle nasıl başa çıkacaklarını bilmeleri gerekiyor. Bu sadece eğitim değil, geleceklerini seçme yeteneği. Eğitim olmadan gelecek de olmaz ve buna izin veremeyiz.
Cigil'in görevi net, varlığını sürdürmek için diren. Her gün kültürünü yaşatmak için mücadele etmek zorunda. Dış baskılar ve halkı üzerinde beliren tehditlere rağmen. Her hareket, her şölen, kızıyla paylaştığı her an unutulmaya karşı bir direniş, gururla koruduklarını silmeye çalışan bir dünyaya karşı bir meydan okumadır. Kalaş kadını olmak, kendi inançlarını korumanın yanı sıra kendini ifade etme özgürlüğünü, doğanın ve tanrılarının ritimlerine göre yaşama özgürlüğünü de korumak demektir. Çok şeyin kaybedildiği bir dünyada Kalaş kadınları için mutluluk sadece var olmaya devam edebilmektir.